Hiç sorun yok. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, nasılsın?
Merhaba, sağ olasın sormalı dostlar. Kamera çeviriyorum.
Abi problem yok.
Eyvallah, teşekkür ederim. Yanında ebeveyn olunca her şey serbest bize.
Ne haber?
Nasılsınız? İyisiniz? Çalışmaya devam olsun. Merhaba canım.
Abi nasılsın?
Merhaba, hoş geldin. Buyurun dostlar.
Umut, oyun hangisini istiyorsun?
Ne tür var?
Ne tür var? Gördüğün oyunlar genelde bunlar. Özellikle bir oyun var mı?
Yani işte bu.
GTA 5'im var orada.
Bu daha çok
Phantom
Var.
Tam düzene oturtmadın galiba daha.
Pain geç, onu geçiyorum. Bugün gelen gidenleri bir söylesem ya mümkün değil ama şey yapacağız. Halledeceğiz yavaş yavaş artık.
İyi inşallah.
Ama standımızı yaptık. Önemli olan
Ya daha çok
Aynen.
standımızı yaptık.
hikayeli oyun.
Hikayeli oyunlar. Hikayeli oyunlar. Bakalım ne çıkar? Hikayeli oyunlar ne çıkar? Far Cry 5'im var. Far Cry 6'm var. Watch Dogs var. Battlefield'larım var.
Battlefield güzel bu arada.
Horizon Zero Dawn var. Başka ne var? The Order çıkabilir. Başka, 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 başka. Şöyle bir oyun ister misin mesela? Horizon Zero Dawn Complete Edition.
Hmm. Olabilir tamam. Ona bakalım başka.
Şu dursun şöyle. Sen bakarken ben de bir yandan şunları en azından şöyle koyayım şöyle. Başka şu kutuları alalım atalım.
Ya bir şey diyeceğim.
Sorun.
PES 14 var ya. Bu FIFA 14, FIFA yani PC 4'e yükleniyor musun? Bakayım. Aynen. Söylüyor.
Ne kadar bunun fiyatı?
Hangisi? Fan 4 mü?
Bunun?
Horizon Zero bu 300 lira benim için yapıyoruz. 300 lira. Şu an en ucuz oyun bu bu arada. En ucuzu.
Tamam.
Güzel oyun ama.
Aa, bu
Battlefield'ı ne durumda abi?
Battlefield 400-500 civarı.
4.
Hı, aynen.
O bantlarda.
Evet, aynen.
İster misin Umut?
yani olur.
He?
Bir şey diyeceğim baba, şöyle bir tane şey FIFA 14 falan eskilerden bir tane alalım.
14.
Aha, PS4'e yükleniyor. Ay
PS5'e mi?
PlayStation 4'e.
5'te de çalışır bu arada.
Çalışıyor mu?
Tabii tabii, kutu oyunların tamamı PlayStation 5'te çalışıyor.
O zaman ben eskileri şey yapayım.
FIFA 4'ün var mı? Bayağı iyi.
Bak mesela şu da var.
O 3'te o 3 oyun 4'te çalışmaz. Ama PES 15'im var. PES 17'm var, istersen bakabilirim. Ha pardon, FIFA 15'im var.
FIFA 15.
Yani.
Bu FIFA 15 mesela biraz çizik, bunu sana hediye edeyim. Bu senin olsun. Okey. Çalışır, problem çıkar. Bu bende olsun. Problem yok. Böylece FIFA'yı aradan çıkartmış oldum.
Şöyle. God of War var bir tane. Alalım mı?
God of War o çizik ya. Onu az önce aldım da çizik o.
Bu seni üzmez.
Sorun çıkabilir, evet.
Ha, o zaman biz bunu alalım.
Tamam.
Sadece bunu verdik.
Aynen.
30 saniye rica ediyorum. Hemen dostlar bir paraşüt fişi getireceğim. Düştü, sorun yok. Şu paraşütünüz. Bir 30 saniye istiyorum.
Teşekkür ederiz.
300 demiştik.
Kaç kişi var abi canlı yayında?
Vallahi bilmiyorum. Görmüyorum, bakmıyorum genelde ona. Baktığım zaman stres oluyorum. Ama genelde bende kapalıdır.
Sende kapalı.
Yani göremiyorum orada kaç kişi oldu. Görmek benim için daha güzel her zaman.
Ha. <laughs> Aynen.
Bu fişimiz.
Teşekkür ederiz.
Oyunumuz hediye. Geç. FIFA 15 verdim ama çalışmazsa zaten hediye, bilginiz olsun. Çok küçük şeyler var ama bu iş görecektir bence.
Eyvallah.
Gece yayınları çok şey abi takip ediyorum.
Eyvallah canımsın. Teşekkür ederim canımsın. Küçük görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Abi harbi iyiymiş.
Eyvallah. Estağfurullah cansın. Peki 30 saniye gelecek arkadaşlar var. Bakalım o yaş durumu nasıl, onun bir bakalım. Dostlar merhaba. Merhaba merhaba.
Merhaba abi. Biz fotoğraf çekilmek isteyecektik de.
Hoş geldiniz. Hemen çekilelim dostlar. YouTube'da canlı yayın, ses yoğun canlı yayın.
Biliyoruz biliyoruz abi.
18'den büyüksünüz değil mi?
Evet.
Ha okey, tamam.
Fotoğraf çekilecektik sadece.
Tamam, ben çekeyim isterseniz. Şöyle çekeyim şöyle.
Tamam.
Hangisi? Şöyle çekeyim. Olmuyor.
Fark etmez.
Peki tamam, şöyle yapalım.
Ben çek.
Şöyle çekiyorum. Bu birincisi.
Tamam.
Bu da rica ederim. Bu da ikincisi. Çok teşekkür ederim dostlar. Saygılar sağ olun.
Kendine iyi bak abi.
Sağ olun size aynı şekilde.
Kolay gelsin.
Dostlar merhaba. 18'den büyük müsünüz?
Evet.
Süper. Hepiniz, sen de büyüksün.
Hepimiz büyüğüz.
Hepiniz büyük.
Aynen.
Süper. Kapıyı bir kapatabilir misiniz?
Tabii.
Rahat olun. Süper.
Şimdi bizim elimizde oyunlar var.
YouTube'da canlı yayındayım. Ses Yolu canlı yayında. Zaten biliyorsunuz biraz.
Aynen, biliyoruz abi.
Güzel. Biliyorsanız daha güzel. Anlatması çok kolay. Bunları ne yapıyoruz?
İlgileniyorsan
Sahibi bu arkadaş.
Tabii her zaman. Her zaman gidelim. Sahibi sensin.
Sahibi benim aynen abi.
Bunları satacaksın.
Aynen.
Hangileri Amerika'dan gelmişti onları bir söyle.
Hiç sorun yok. Önemli değil. Amerika'ya göre.
Önemli değil mi? Okey.
Çizgi olması yeterli bizim için. Zaten şu Türkçedir normalde pal olsaydı. Şu an Amerika'dan geldiği için zaten çizik. Kamera ne durumda bu arada? Kamera iyi bence. Şöyle yapalım. Biraz tam olsun.
Biz hangisini geldi?
Hepsini satıyorsun. Artma fiyat var mı?
Aynen hepsini. Çok da bir fiyat yok aslında abi ya. Yani yalan söylemiyorum. Yani biraz baktık kaç çıkmıştı.
Bunda çok minik şeyler çıkabilir.
Bakalım.
Şimdi
Yani şöyle şeye bağlı, fiyata bağlı.
aynen.
Teklif siz yapacaksınız. Satıcısı sizsiniz öyle.
Öyle mi?
<laughs> Öyle mi yapalım?
Tabii canım.
Ali sen satıyorsun kardeşim, sen yapacaksın.
Teklif sizde. Çok minik şeyler. Pre-owned. O GameStop'un mu?
O da Amerika'dan geldi, bilmiyorum onu.
O da çizik. Şunlar temiz, şunlar minik şeyler var. Bunda bayağı büyük şey var ama.
Hı hı.
O da Çince. Uncharted 4 İngilizce.
Aynen.
Minik minik şeyler var, onda da kaçış yok.
Aynen.
Şunlar süper temiz. Bunlarda çok minik şeyler var. Horizon Dawn felaket çizik.
Hı hı.
Toplam bir fiyat verirsen kamera gösterebilir miyim hocam?
Tabii göster abi göster.
Şurada dostlar arkadaşlar bu oyunu getirdi. Şu an şöyle biraz karanlık görünüyor. Farkındayım. Biraz su açayım ben. Biraz su açalım, değil mi? Şöyle. Tamam, daha iyi yani. Işık kaynaklarım kötü bu arada. Şöyle oyunları tekrar göstereceğim. Bu arada mikrofonlarım şarjda. Dostlar siz fiyat düşünürken ben mikrofonları kontrol edeyim hocam.
Tamam abi tamam.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoppa.
Çizikler yok. Allah.
Hemen geliyorum dostlar.
Sıkıntı yok abi. Hayırlı olsun abi bu arada.
Çok teşekkür ederim. Biraz koşturmacamız var ama her şey oturacak yavaş yavaş. Ses ses ses. 2 ses ses ses. Ses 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 1 2. Aa, şimdi umarım ses daha iyidir şu an. Bu da tamam. Bir de şunu taktık mı şarja? Bu da tam olacak. Ses ses ses. Ses 1 2 ses. Dostlar sesimiz daha iyi mi şu an? Ses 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 1 2 daha iyi mi şu an? Süper. Peki teklif düşündünüz mü?
Abi 2800.
2800'e satmak istiyorsun bunları.
Aynen.
2800 Drive Club, Witcher 3, 2800 Nathan, Uncharted İngilizce. 4 tanesinde küçük çizikler var. 2 tanesi temiz sadece. 2800. Şöyle yapalım istersen. Başka bir teklif yapayım sana.
Söyle abi.
Bunları 2000 liraya sahibinden listele.
Hı hı.
Chat'teki arkadaşlar ticaret yapalım. Ne dersin? 2000 liraya sahibinden istersen bunlar hızlı bir şey gider. Ama şunların da çizik olduğunu düşünürsen
Hı hı.
bence mantıklı. 1999 sahibinden Letgo ilan var mı?
Yok hayır yok.
Paylaşalım istersen. Buradan da chat'te arkadaşlara satarız. Ama yani 2000 kullanıcı fiyatı vardı.
Fark etmez.
Esnaf fiyatı değil.
Aha.
<laughs> Dolayısıyla benim vereceğim fiyat daha ucuz olacaktır yani.
Daha ucuz aynen.
Evet. Yarı yarıya bile rahat düşer benim vereceğim fiyat. Bir de çizik olduğunu düşünce hafiften. Ya ama dediğim gibi 2000'e kullanıcıya gider. Ha ben kaç alırım diye sorarsan düz 1000 derim ben.
Düzgün.
Düz 1000 derim ama
Sen de yok ettin abi yani.
Aynen.
<laughs>
valla 2000'e bence satarsan süper. Dediğim gibi yarı fiyatı alırım yani.
Ali sen karar ver oğlum.
Evet.
Oyunlar senin.
Yani biz konuştuk.
Bilmiyorum abi ya.
Ne düşünüyorsun?
Nezaketen sakın evet deme zaten. Önce zaten benim teklif cepte senin şu an.
Evet abi.
Okey, şu an teklifim cepte. Taner abi ne kadar veriyor? 1000 veriyor. Yarın öbür gün evvel sonraki gün gelirsin. Problem yok zaten. Ama sahibine bir listeni chatte paylaşalım. Chatte paylaş ilan numarasını. 2000'e bir bakmışsın satmışsın. Ama 2500, 2500 üstü falan çok zor zaten.
Yok çok, evet bence de çok.
Yani 3 falan zor.
Ya ben çok uğraşmak istemiyorum abi ya.
Hmm.
Karar ver artık.
Ya 1000 mi diyorsun?
<laughs>
1000 dedim evet.
Tamam, ben çok uğraşmayı istemiyorum. Zaten oynamıyorum da.
O zaman 500.
Güzellik yaparsın o zaman abi.
Elden çıksın.
O zaman 500'e veriyorsun.
Yok artık.
<laughs> Çok uğraşmak istemiyorum dedi az önce ama. <laughs> 1000 mi diyoruz?
Olur 1000 ya.
1000 okey. 18'den büyüksünüz dediniz.
Büyürüz.
Bana size güvenerek.
18, 18.
Tamam. Hiç sakın kimlik falan çıkarma.
Tamam.
Hiç gerek yok.
Tamam.
Söze güveniyoruz.
Biz üniversite arkadaşıyız abi.
Eyvallah.
Sakallar çıkmış zaten o zaman. Ama artık sakallar lisede de çıkıyor galiba değil mi?
Evet çıkar.
Valla.
Ben de bir ara senin gibi yapmak istiyordum abi.
Çıkar.
Çok üşendim ona ya.
Ha, onu uzat dur. Ya şey yapıyor ya.
Çok üşendim.
Her gün yıkaman lazım. Kaşını yoksa yıkamazsan. Dostlar buradan bir isim soyisim adresinizi alacağız ki gider pusulamızı dolduralım. Şuradan ad soyad bir de adres rahat rahat yazabilirsin.
Tamam tamam.
Biraz bastırman yeterli zaten. 800 verilir. 800, 500, 750, 800, 750, 800 diyenler olmuş. 300, 400 teklif eder Taner abi. 1000 lira fazla olmuş o zaman sizin için.
Chat'e bulaşmasaymışız iyiymiş.
Hiç teklif bile etmeseymişiz.
<laughs> İyi, el yazın iyiymiş.
<laughs> Sağ ol abi.
Genelde yazılar felaket.
Benim de yazım kötü bayağı.
Şuraya bir de isim soyisim yazın.
Nereye?
TC numaranı yazman lazım. Doğru olarak.
Buraya mı?
Şu, evet, vergi dersin. TC numaranı doğru olarak yaz. Sadece muhasebeci de paylaşacak. Bilgi merak etme.
Abi sen sadece PlayStation oyunu alıyorsun değil mi?
Tamam. Bir de imza mı şuraya?
Genelde PlayStation'ı tercih edin. Bir de imza atacaksın şuraya.
Bir şuraya.
Evet, aynen. Ben de eksik yerleri doldurayım.
Şöyle abi.
Bugün tarihini falan gireyim. Sen buradayken. 17.01.2025 7 6'ymış. 6 mı? 6. 6 PS4 oyun. Rahat rahat öksürebilirsin, sorun yok. 1000 TL 1000 TL şuradan çizdim. 1000 lira şuradan çizdim. Burayı da düzelttim. Benim için tamam. Bunu da ister atarsın ister anı olarak saklayabilirsin. Problem yok.
Eyvallah.
Çok bir şey bir değeri yok. Bunu aldık, buraya koyduk. Attım. Oyunları da aldık. Sana 1000 lira ödeme yapacağız şimdi.
Artık nakitim var. Bir ara nakitim yok. Şu an çok şükür nakitim var.
Bir ara popüler oldu, nakit yoktu.
Şu an kimseye nakit yok demiyorum. Bereket versin. 2, 4, 6, 8, 10. Buyurun dostlar. Teşekkür ettim.
Ben teşekkür
Ayağınıza
Biz teşekkür
ederim.
sağlık.
ederiz.
Eyvallah.
Abi fotoğraf çekinebilir
Sağ olun, var olun. Gel gel yapıştır.
Ben şöyle vereyim abi sana.
İstersen ben şöyle çekebilirim. Nasıl istersen.
Olur, benim boy kısa zaten abi. <laughs>
Yok canım ben yok canım ne kısa, kısa falan değiliz. Şöyle ben çöktüm hemen. Buyurun dostlar.
Çok sağ ol abi. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Kolay.